Arkadaşlar yavrumuz oldu. Aha kaçırdı. Gel annem elleme, gel gel. Kızar sonra sana yavrusunu da bakmaz. Ay yavrusu da aynı kendi gibi arkadaşlar. Kızım yavrun mu oldu senin? Gel annem gel. Gel. Elleme annem elleme. Annesi yanındayken elleme. Saklanacak yer arıyor. Tabi Boncuk da yavrusunu saklayacak yer arıyor arkadaşlar. Kar dolapların içine getirip saklıyor yavruyu. Biz çıkarıyoruz.
Hı hı.
Güzel bir yere koyuyoruz onu. Portmantoda yer açtık. Oraya koyuyoruz. Yok. O geliyor yine onu oradan alıyor. Dolapların, kar dolapların içine sokmaya çalışıyor. Bak annesi yine alıyor bak.
Arkadaşlar, ben bunun adını kartopu koydum.
Evet, Muhammed Ali onun adını Kartopu koydu. Tabii yarın Esmanur uyanınca ne olacak bilmiyoruz. Kartopuna razı gelecek mi yoksa başka bir şey mi koymak isteyecek?
Ay, çok tatlı.
Arkadaşlar bizim Boncuğun ne zamandır karnı şişti. Hamile olduğunu anlamıştık. Bekliyorduk ne zaman doğuracak edecek falan diye. Sonra bir gün fark ettik ki daha karnı çok fazla şişmeden karnı indi. Ben aradım, taradım, terasa çıktım, yavru var mı yok mu?
Buraya girme.
Herhalde dedim erken doğum yaptı, öldü yavruları. Sonra ta ki az evvel e, Boncuk bizim kapıyı çalana kadar, Boncuk terastan aşağı indiği zaman geliyor bizim kapını, ondan sonra anahtarlarını tık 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 vuruyor.
Evet, kapı çalma zili u.
Evet, kapıyı vuruyor anahtarla tık tık tık. Kapıyı bir daha açtım, yavrusunu almış bize gelmiş. Yani yavruları ölmemiş arkadaşlar. Çok sevindik ama büyük ihtimal bir tane yavru yapmamıştır. Diğer yavruları öldü demek ki. Kız ne geziniyorsun? Taze anne.
Anne, ben muhtemelen bu kızdır diye düşünüyorum.
Efendim anne? Hmm, bilmiyorum annem, olabilir.
Buraya girme. Burada korkarsın. Kızım, ben bunu buraya koyuyorum. Sen de gel.
Bak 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 hemen gel.
<laughs> Koy. Yavrusunu koyduğumuz yerlere gidiyor.
<laughs> Çok tatlı değil mi anne?
Miyav. Miyav dedi bakayım. Miyav de. Miyav de. Miyavla. Arkadaşlar
Yavrunun miyavlaması Muhammed Ali'nin çok hoşuna gitti arkadaşlar. İncecik sesiyle miyav yapıyor. Heh. Ne oldu Boncuk?
bu da böyle miyav yapıyor.
Ne oldu Boncuk Hanım? Heh, Esma Nur uyandı.
Anneciğim bak. Aa,
Sürpriz.
bizim kedi yavru mı?
Evet. Yavrusunu almış gelmiş bize.
Hmm, gerçekten mi?
Evet.
Yavrusunun hep burasından tutuyor başka bir yer.
Esma Nur ağlayacak.
Boncuk, bu senin yavrun mu?
Evet, aynısı, baksana.
Ben de sizin sesinizi duydum herhalde, dışarıdan yavru kedi aldılar diyor.
Hayır, bizim boncuğumuzun yavrusu, bizim yavrumuz.
Ay. Ayağıma niye geliyor?
Kucağına gelmek istiyor. Annem o şimdi girecek yer arıyor.
Annenin yanına gitsene. Anne, senin de.
Kuzum. Bak bak yine alacak. Alma hayvanı, alma, taşıyıp durma.
Boncuk, hayır.
Elleme annem, elleme, ısırır. Yavrusunu aldığı zaman sen elleme, engel olmaya çalışma.
Ama yukarıdan aşağı atıyor.
Annem o onu dolabın rafına koymaya çalışıyor, o yüzden aşağı atmıyor aslında. Koymaya çalışırken düşürüyor.
Boncuk. Boncuk. Kızım.
Yavru girdi herhalde sandığın yanına.
Evet, oraya girdi. Girmeye çalışıyor.
Evet, oraya giriyor zaten.
Girdi. Ayağını, bir ayağı kaldı dışarıda, onları
Tam girsin girsin.
Hatta girdi şimdi. Kuyruğu kaldı dışarıda. Boncuk. Muhammed senin gölgeni takip ediyor. <laughs>
Yavrusu nerede diye onu arıyor şimdi o.
Evet.
Fark edemedi yavrunun sandığın arkasına girdiğini.
E
Bak yavruyu arıyor, gördün mü?
Boncuk. Boncuk sandığın arkasında.
Yavrusunu arıyor.
Yavrun, yavrun sandığın arkasında. <laughs> Yavrum sandığın arkasında. Anne, biraz şöyle çektireyim, sıkışmış gibi hissediyorum.
Hayır hayır sıkışmıyor, elleme. O öyle ara yerlere girmek istiyor.
Şuradan kıpırdatma şeyi oldu. Çünkü kıpırdadı gördüm.
Kızım gel gel, yavrum burada, gel.
Gel miyav miyav miyav.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Birlikte yatıyorlar. Anam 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 çok tatlışlar. Bak. Yavru miyavladı sana, annesi kıpırdadı. Sarıldı ya anne. Anne. Anam yalıyor yavrusu. Ne kadar tatlı bunu izlemek. Ay, çok mutluyum. Bu yüzüm çok güzel gülüyor yavrusuna, hep kafasına yattı uyuyorlar. Yavrusu da soktu kafasına. Ay, sarıldılar. Yavru sıkıştı pek, o yüzden çıkıştı biraz. O yüzden çıktı. Kamerada biraz büyük gözüküyor ama küçücük. Ana şunun tipine bak. Boncuğun kafası şurada. Yavru da orada. Boncuk yüzüstü yattı. Sırt üstü yattı. Yanlış dedim. <laughs> Kafası yere değil. Burada da minnak var. Bakın minnağımız burada. Minnak gidiyor. Boncuk. Minnak alabilir miyiz yavrunu? <laughs> Adı minnak değil ama. Kız olursa süslü, erkek olursa kartopu olacak. Ben süslü istiyorum. Kız olursa süslü olsun dedim. Muhammed'e de kartopu oluyor. Kartopu istiyor. Erkek olursa kartopu olsun diyor. İşte hadi. Bay bay.